Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evet. Galatasaray Manchester United maçını oynayacağız. Bir alkış. Biliyorsunuz bu akşam saat sekiz kırk beşte temsilcimiz Galatasaray'ın Manchester United'la maçı var. Ben bakın bu videoyu sonra gelirsiniz söylüyorum, bu maç iki bir Galatasaray olacak. Bakın sonra şeyde demeyin, iki bir Galatasaray. Icardi başladı, Abdülkerim. Abdülkerim'in pası Davinson. Davinson uzun oynadı Icardi. Moralimiz yerimizde, yerimizde mis gibi çok iyiyiz. Kerem. Kerem Aktürkoğlu yedek olabilir ama onun canı sağ olsun. Ben onu cidden çok seviyorum. Evet yani oynatıyorum ben onu. Davinson. Güzel bir pas Kerem. Kerem adamın dibisin sen. Kerem Aktürkoğlu uzun oynadı. Fred Zaha da çok formda, çok iyi oyunculardan biri. Zaha güzel oynadı Kazım. Kazım. Kazım çevirdi. Icardi gol! Mauro Icardi. Saplamanın mucidi. Mauro Emanuel Icardi. on üçüncü dakikada havalandırıyor ağları. Icardi. Lindelöf. Onun pası Christian Eriksen. McTominay. Oliveira çok güzel baskı. Lucas Torreira. Torreira o da atom karınca çok iyi. Sahanın her yerinde ayak basmadık yer bırakmıyor. Wilfred Zaha. Derinlemesine oynadı. Kerem. Kerem. Kerem kaptırma topu adamın dibisin. Helalsin. Çevirdin Zaha'ya geç. Davinson. Icardi verdi. Zaha. Zaha ne yaptın? Zaha vurdu. Ah be. yirmi ikinci dakika. yirmi üçüncü yani dakikalardayız aslında. Ama orada gol sesi çıkmadı. Mike Tommy. Güzel pas ama kötü kontrol Torreira. Ama Sacha Boey girdi. Kazım tekte güzel kontrol. Sürdü topu. Basmıyorlar adama, sürer tabi. Çekti. Verdi pasını Icardi'ye geçmedi.
Sergio Oliveira basıyoruz. Rashford. Ndombele orada ayağı koyamadı. Ama şimdi topu takımına kazandırdı. Sacha Boey. Boey'in pası Torreira. Torreira da oynadı. Boey. Boey'in de pası geçmedi. Torreira uzun oynadı. Kerem Aktürkoğlu güzel kontrol. Kerem. Ne yaptın be Kerem? Topu kaptırdı Kerem Aktürkoğlu orada ama sıkıntı yok. Torreira alır o topu. Lucas Torreira. Ah be. Adeta uçtu. Lastik gibi kolları uzadı orada kalecinin. Oliveira ayak dışıyla ortaya doğru. Torreira'ya geçmedi. Boey orada kazandıracak mı topu bakıyoruz. Aman diyelim. Orada Abdülkerim, bırakma onu. O da geçti. Yapma Davinson. Heh, vur Muslera. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Yani videomuz da çok güzel. Devam ediyoruz. İstatikler böyle. Oyun planımız böyle. Herkes çok iyi. İkinci yarı Ziyech, Tete hamleleri ve Mertens hamlesi gelebilir. Bir de Davinson ya da Abdülkerim çok yorulursa oraya bir Nelson çekebiliriz. Icardi'nin golüyle ikinci yarıya başladık. Kerem Aktürkoğlu güzel bir hareket orada ama bizim önümüzde kalmadı. Kazım bas oraya. Of, şık bir hareket. Ama Zaha'mız var bizim. Zaha, Rüzgar'ın oğlu Zaha çok süratli. Attı çalımını. Oynadı uzun Kerem. Kerem. Ah Kerem ah. Davinson kafasıyla indirdi. Orada aniden kötü yakalandık. Yapmayın. Oliveira. Sergio Oliveira oynadı. Aman orada bir anlaşmazlık ama top Icardi'de kaldı. Icardi uzun oynadı Kerem. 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 Çekti. Vurdu. Ah. Yok ya Kerem. Bitmiş hali, üzücü ya. Oyunda bile olmadı. Torreira.
Güzel müdahale. Kazım. Abdülkerim çok rahat, çok profesyonel, çok klas bir şekilde sürdü topu. Çekti. Verdi Kerem. Kerem. Kenarı gördü Boey. Sacha Boey. Yerde faul istiyor, itiraz etti ama hakem devam oynayın dedi. Boey sinirlendi. Güzel bir pas. Kerem çek. Vur Kerem. Onana. Unana, Unana. Onana yumrukladı adeta topu. Ve şimdi oyuncu değişiklikleri gelecek. Şöyle Ndombele çıksın, Hakim Ziyech girsin. Sergio Oliveira çıksın, Kerem Demirbay girsin. Ve yani Kerem çıksın. Tete girsin, Zaha çıksın, Mertens girsin. Hocam oraya da Abdülkerim'in yerine şöyle defansımızı da güçlendirelim. bir sıfır tehlikeli, gol yerse kötü olur. Ama bu korneri değerlendirmeliyiz. Kerem Demirbay'ın ortası Angelino. Top dışarıya çıkıyor. Güzel bir orta Angelino, net bir pozisyon. Ama out'u kullanacak Onana. Nelson baskı yaptı, olmadı ama Hakim Ziyech girdi araya. Hakim Ziyech. Taç bizim diyecektim. Olmadı orada. Angelino girdi araya. Yeni girdi Angelino. Verdi pasını Icardi. Geçmedi. Mertens, Mertens kaptırdı. Kerem Demirbay kazandı topu. Ve Mertens. Şöyle şık hareketler. Güzel bir pas Sacha Boey. Deneme bir iki üç. Ya hak. Ah be. Olmaz ama deneyelim dedim. Ve seksen beşinci hatta seksen yedinci dakika bir sıfır Galatasaray önde. Ve Boey ama artık çok yoruldu onlar da.
Ve doksan artı kaç verilecek şimdi onu göreceğiz. Ve doksan artı iki oynanacak. Ziyech girdi araya, verdi pasını Icardi'ye. Icardi'de oynadığı son atak. Son atak Tete. Onun da pası Icardi. Icardi verdi. Kerem Demirbay. Gol gol gol. Kerem Demirbay golünü atmayı başarıyor. Akşamki maçta inşallah böyle bir oyun olur. Arkadaşlar iki sıfır güzel bir şekilde kazandık maçı. Ya ben böyle bir skoru okeyim hocam. İki tane muah, mis gibi. Hani yenir yenir hocam, yenir. Mis gibi. Ve o zaman şöyle videomuzun artık sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza daha çok güzel videolar gelecek. Birazcık hastayım. O yüzden de özür dilerim size ama video yetiştirmek için çekiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Arkadaşlar.